Merhaba arkadaşlar. Eylül ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en güçlü, en efektif, en dayanışmacı rehberliği sunmaları için meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için Eylül ayı enerji, e, ilişki enerjilerini talep ediyorum. Affedin arkadaşlar, bazen oluyor. Şimdi önce ortak enerjileri alalım. Ondan sonra sırasıyla devam ediyor olacağız. Kaygan bir set elimde zor duruyor. Hop, atladı, bir tane daha buraya koyalım şimdilik. Devam edelim. Şimdi sizin tarafınızdaki enerjileri alalım. Balık burcu Eylül ayı ilişki seti enerjileri nelerdir? Ve şu ikisi. Evet, ve partnerinizin tarafındaki enerjileri talep edelim. Eylül ayı balık burcu partner ilişkileri, şey enerjileri. Bugün arkadaşınız konuşamıyor. Affedin. İki tane daha atladı. Şu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada neler oluyor? Bu kadar enerjiler türbülanslı, bir türlü uyumlu görünmüyor bana. Ee, ki işte genelde ilişkilerde yaşanan sıkıntılar bunlar. Birer tane de enerji kartı önce sizin için balık burcu Eylül ayı şurada. Ev gibisi yok. Bakacağız, onları okuyacağız. Partneriniz için şu üsttekini alacağım. Kenara kadar gelmek. Okey. Duygularını ifade etmekte güçlük çeken bir partner var karşınızda sevgili balık burcu. Bu da sizi üzüyor. Ee, üzüyor. O görülebiliyor. Şu kartı çok iyi tanıyorum çünkü. Buna da bakacağız beraber. Birer tane de setten isteyeceğim. Balık burcu şu üsttekini alacağım. Kaçış.
Onu da değerlendiririz. Partneriniz için bir tane isteyeceğim. Kafa karışıklığı. Evet. Şimdi sonu nereye varır bilinmez bir set var burada. Baştan bunu söyleyeyim. Yani bu bir şahsi açılım olsaydı evet biraz daha enerji talep edebilirdik ama çok uzun sürer o zaman. E, takdir edersiniz ki uzun videoları e, tercih etmiyorum bireysel olarak. Şimdi burada e, çok güçlü bir başlangıç yapılmış. Burası Eylül ayına kadar gelen enerji. Burası devamında açığa çıkacak enerjiler olabileceği gibi bazıları için e, tamamı açığa çıkmış olabilir bu haritanın. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Kolektif okuma bu. Ya şuna bir bakabilir miyim? Bana bir izin verin arkadaşlar. Buna bir bakıp ona göre yorumlamak istiyorum. Evet, yani kendinizi evinizde gibi hissetme ihtiyacınız elbette ki bir ilişki yaşadığımızda karşımızdaki kişiyle e, özlerin bir arada uyumlu oluşu ve kendimizi yuvamızda gibi hissediyor olmak vesaire gibi bir şeylere e, ihtiyaç duyabiliyoruz. Çok olağan bir ihtiyaç ama öyle görünüyor ki burada bu anlamda bir uyum ve dengeyi yakalayamamış bir e, grup var sevgili Balık Burcu. Sebeplerini açıklıyor olacağım. Şimdi güçlü bir başlangıç yapılmış, tutku dolu bir başlangıç yapılmış. Her iki tarafında coşkulu olduğu, inançlı olduğu, yaratıcı enerjiyi, yaratıcı eylem gücünü ortaya çıkarmaya gönüllü olduğu. En önemlisi ateş elementi bu, tutkulu bir başlangıç. Sizin tarafınıza baktığımda zaten e, ne kadar mutlu, e, işte kendinizi sıcacık hissettiğiniz, güvende hissettiğiniz bir enerji. E, her şeyin belirgin olduğunu hissettiğiniz. Mutluluk tam anlamıyla, kelimenin tam anlamıyla güneşin altında huzurlu, mutlu, berrak ve aydınlık hissetme hali. Şimdi karşı tarafa baktığımda sizinle pek ilgisi olmayan, e, bunu söylemek mümkün. Yani kendi ya bir tür e, karanlık zihin yapısına sahip olabilir. Yani olumsuz düşünce biçimi ya da depresif bir duygu durumu, e, karamsar, böyle ya buradaki enerjiyi son derece aşağı çekecek bir enerji var burada. Elbette ki karşınızdaki kişi partner olduğunda buradaki karanlık hal, işte burada endişe, kaygı, stres, tedirginlik, suçluluk, pişmanlık, karanlık e, sonuçta ışığa teslim edilmesi gereken konular. E, Yani şimdi partner söz konusu olduğunda buradaki aydınlığa da gölge düşürecektir bu hal. Bu her neyse. Sizinle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi burada zaten çok güçlü bir başlangıç yapılmış. Siz burada pırıl pırıl ışık, ışık içerisinde sevgi dolu hissediyorsunuz. Başarılı, mutlu derken. Şimdi burada karşınızda aslında çok güzel bir arketip var burada. Fakat bu kartı da gördüğüm için. Ee, <clears throat> ya şimdi bu insanın arkadaşlar geçmişte yaşamış olduğu bir takım e, yaralanmalar buna sebep oluyor olabilir. Geçmişte yaşadığı bir takım travmatik ilişkiler şu anda sizinle olan ilişkisinde duygularını e, açık açık ifade etmesiyle alakalı engel oluşturuyor olabilir. E, açık iletişim. Ya aslında yeterince izah ettiğimi düşünüyorum. Duyguları bastırma, tam olarak ifade edememe. E, çünkü inanç, inançla ilgili bir sıkıntı. E, genel anlamda ilişkilere karşı inanç kaybı. E, yani iç dünyada olumsuz, burada da çünkü olumsuzluğa odaklanan bir varoluş var. Burada da e, gölgede kaldığında duyguları bastırabilir, esneklikten uzak olabilir, katı olabilir, manipülatif olabilir vesaire. Dediğim dedik, çaldığım düdük olabilir. Yani size ihtiyacınız olan sevgiyi, paylaşımı, e, duyguları vesaireyi akıtamamış olsa gerek ki burada bu, bu sefer siz, bakın buradaki duygu durumu burada tezahür ediyor. Yani bu neredeyse size bulaşmış, bu kadar parlak hissederken, kendinizde ev, kendinizi evinizde gibi hissetme isteğiyle doluyken buradaki türbülans sizi de bir noktada olumsuz duygu düşünce biçimine sürüklemiş. Ee, huzursuzluk, tedirginlik anlattım. Tasa, vesvese, endişe. Şimdi burada ikinci bölümde arkadaşlar, ya şu kartı önce okumak istiyorum. Bu ikisinin çünkü yan yana gelişi değerli. Onu okumak istiyorum. Bunu hiç okumayacağım çünkü bu zaten yeterince açık. Ee, onu okuduğum zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Lütfen çapraz izleyiciler de bunu değerlendirsin. Biriyle gerçekten samimi olmak, onun her şeyinizi, özellikle gizlediğiniz veya koruduğunuz yanlarınızı görmesine izin vermek korkutucudur. Şimdi bu riski alma ve görülmenize, gerçekten görülmenize izin verme zamanı. Sesinizi yükseltmeniz, ama tabii burada kaba saba anlamda değil, İhtiyaçlarınızı ve kim olduğunuzu ifade etmeniz ve ne beklediğinizi söylemeniz önemlidir. Bu temkinli olma değil, bir inanç sıçraması yapma zamanı. Bunu yaptığınıza memnun olacaksınız. Aynısı eğer bir ilişki peşindeyseniz de geçerlidir. Tanrılara doğru bir adım atarsanız size gerçekten Arzuladıklarınızı verecekler. Yani burada ifadeyi bastıran dedim ya, burada toprak elementi gölgesinde, çünkü e, belli ki size bunu sunamamış ki siz yuvanızda gibi hissetmiyorsunuz. Gelelim buraya. Burada buradaki dalgalanmadan dolayı her iki bireyin de bir tür savunma halinde. Yani burası bir ilişki setinde ortak enerji olarak çok sevimli bir enerji değil. Çünkü burada bariyerler var. Burada her iki kişi de savunma halinde. Gerek alanını savunmak, gerek özünü savunmak, gerek e, işte kalbi kapamak, bariyer kurmak karşısındaki kişiye. Belki kendini korumak için, zarar görme korkusu olduğu için vesaire. Nihayetinde ilişki açıklık, itimat gerektiren bir alan olduğu için burası çok e, tabii ki sevimli değil. Bir, bir noktada çatışmaya kadar varabilecek bir hal var burada. İki kişi de bu ilişkide bu kadar güçlü bir başlangıç yapmışken burada daha kapalı, daha savunmacı, daha bariyerler kuran birbirine bir hal var. Şimdi sevgili Balık Burcu, sizin tarafınıza baktığımda halen daha yine de yine ve yine ne olursa olsun burada romantik, ee, işte du- duygusal, aşka inanan, işte halen daha buradaki heyecanı tekrar e, yaşayabileceğiyle ilgili kalbi titreşen bir varoluş var. Fakat karşınızda yine ve yine e, olumsuz duygu düşünce biçimine odaklı, geçmişte yaşanmış bir takım kayıplara, hayal kırıklıklarına vesaireye odaklı, dökülmüş kupalara odaklı, yaşamın gizli nimetlerine odaklanmaktansa, e, çünkü burada normalde iki kupa doludur, üç kupa dökülmüştür. Birey dökülen kupalara odakla, odaklıdır. Bire ve bütüne faydası olmayan bir duygu halidir. E, nihayetinde gene burada e, müthiş bir çarpışma var. Yani buradaki olumlu, inanç dolu, güldür güldür duygusal varoluş, aşka inanan dedim ya, yani burası e, farklı bir yere doğru e, ilerliyor. Hani biri yukarı, biri aşağı iniyor resmen bu enerjilerin. Şöyle gidiyor olay. Şimdi buraya geldiğimizde burada da <clears throat> ya üzgünüm fakat tamam çok tatlış bir enerji fakat negatifinde yüzeyde kalır. Ee, toy bir enerji. Karşısındaki insanın duygularını içselleştiremeyen, bazen patavatsız olabilecek, e, yüzeyde kalarak patavatsız olup kırıcı olabilecek bir enerji. Bu bir ilişki seti çünkü. E, buraya baktığımızda ise zaten sizin bir, yani sizin de zaten belki hali hazırda geçmişten itibaren yaşadığınız zorlu bir döngü bitmiş. E böylesi zorlu bir döngüden sonra tabii ki karşınızda birazcık daha sarıp sarmalayan, duygularını ifade eden, daha olumlu, inançlı vesaire bir partner beklentiniz olması çok olağan. Ama size bunu sunabilecek bir partner yok. Kafası karışık. Kafası karışık.
E, duyguları karışık. Geçmişten kaynaklanan bir şeylerden dolayı inanç sistemi sarsılmış. Dolayısıyla e, sizinle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Kendi e, alanındaki itimat ve açıklık sıkıntısı olduğunu düşünüyorum bunun. Size karşı gereken enerjiyi akıtamıyor. Oysa ki burada kenara kadar gelmiş. Buradan atlayabilmesi gerekir. Bir inanç sıçraması yapması gerekir. Ama bunu yapabildi mi, yapabiliyor mu, yapabilecek mi vesaireyi artık bilemiyorum arkadaşlar. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada bir kaçış hali görülüyor. Yani burada kendinizden kaçmadığınızdan emin olun lütfen. Ee, kendinize yaklaşın sevgili balık burcu. Böyle durumlarda en sağlıklı şey kendinize yaklaşmak. Ee, ve yani burada elbette partnerinizden de e, ka- kaçıp uzaklaşma ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz. Her ne kadar e, işte burada bu kadar evinizde hissetme vesaire gibi bir şeyler ihtiyacı hissediyor olsanız, ne kadar romantik, ne kadar işte şu bu anlattım hissediyor olursanız olun, e, buradaki e, <clears throat> durum sizde bir kaçma isteği yaratıyor olabilir. E, yani çok iç açıcı bir set olmadı arkadaşlar. Her zaman öyle olmuyor. Hayat da böyle zaten. Hayat mükemmellik prensibiyle değil, devamlılık prensibiyle ilgili ilerliyor biliyorsunuz. Her şey her zaman mükemmel olmuyor. Bazen çok kötü olan, olabilecek bir şeyler çok iyi bir şeylere evrilebiliyor. Bazen çok iyi bir şey çok tuhaf bir şey evrilebiliyor. Bizim e, sorumluluğumuz mütemadiyen devamlılık prensibiyle ilerlemek, bir adımın ardına diğer adımı koymak, takılıp kalmamak. Takılıp kalmamak. Ee, gücünüz bol olsun. Seviyorum sizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.